Bu eskiden ne oluyordu bak.
10 dakika. Geldi mi size? Dur şunu vereyim.
Vardı ya. Vardı vardı.
2022. Bunu yarın kanala da atarız. Oradan da izleyebilirsiniz. Ova. 2022'nin özeti olmuş. <laughs>
Burada bitiyormuş değil mi? Bu kadar da arkadaşlar.
Aga be, Arpace ya. Arkadaşlar bakın kayış gibi olması lazım. Grounded dünyasına kendinizi kaptırmanız ve evrene zihninizi, bedeninizi, aklınızı sokmanız lazım.
Kayış. <laughs> 11 ay önce. At yarrağı.
Ekranın açıktı bu arada.
Bayrağa mı giriyorlar?
Evet, bayrağı.
Arkadaşlar bu Rivals'ta sonuncu olmuyoruz. No! Niye bana büyü yapan kim amına koyayım? Yok Allah'tan bir de yapmış oluyor. Hadi arkadaşlar direnebildiğiniz kadar. <laughs> Gavak bok gibi oynadık işte. Hayır bok gibi oynadınız diyor. Amına koydum. Biz bu görevi de yaptığımızda oyun bitiyor baba.
Değil mi oradakiler?
<laughs> You got them motherfucker. Bir keyif yapalım madem final veriyoruz. <laughs> İnşallah. Unutmayın her zaman kötü sonun öncesinde iyi günler vardır. O iyi günler de iyi günü yaşarken değildir yani. Asıl kötü gün başladığında o ilişki koptuğu zaman değerlidir. O zaman kişinin O sırada Mert'in terlikleri amına koyayım. adamlığı dürüstlüğü çıkar. Dünkü ısrara rağmen bu oyunu bir gün daha uzattık.
Ya harbi ya, zorla uzattırdılar bize ya.
Ya vallahi ya bitirelim, bitirelim dedik. Yok bitirme, yok bitirme ya.
Ben oturumumu da
O aynada baktığın kişiyle senin mücadelen siktir et. Onun babasından mı geldi, onun anasından mı geldi, onun kocasından mı geldi, o şanslı mı doğdu, o zengin ailede
Abi boş yapma.
mi doğdu, o eğitimli ailede mi doğdu, bunları geç. Bu abi sistem bu artık, sen busun ve bunu değiştirmek senin elinde, kafasında ilerlemeniz gerekiyor. Bütün doğum günü olanlar, doğum günü gelecekler, herkes üf yazsın. Üfle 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 üfle.
Geliyor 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 geliyor.
Hadi 1, 2, 3 hadi.
<laughs> Çok güzel lan.
Üretim ve inşaat harfinin kilidini açar. Sevgilerle Çetin abiniz.
Manyak şeyler yaşayacağız. Ne gibi şeyler? Öyle yani. Bak bak bak. Şu adamlara bak. Bu adamlar kamp. Şu adamın <laughs> Gidiyor ya bir de.
Sihirdar Vadisi'ni arıyor.
Sihirdar Vadisi.
Vay kral.
Arkadaşlar her şey sizin için. Her şey sizin için. <laughs> Fullemişler
Sağ olsun, sizin için çalıştı adam ya.
Ben bilmiyorum abi bu oyunu. Sen bu oyunun prosusun.
ya ben de bilmiyorum. Bir kere biz bu oyunu bir hiç hırs yapmadan bir ısınma yapmamız lazım. Alpis. Hiç hırs yapmadan. Hiç hırs yapmadan.
Allah! Vitesi tutamadım lan.
Hırs yapmadan.
Ne yapıyorsun lan?
Gel buraya, gel buraya. Seni lanet olası. Ha bu tam iki merdiven arasında kaldım değil mi bu?
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Onu arıyordum zaten.
Oha, asla bilemezsin.
Ben
Tak.
Ne dedi kız? Ben orayı kaçırdım.
Odak dağılmış.
Herkes kaçırmış.
Never know, never know deyin.
Kontrolü kaybeder mi? Ben de onu düşündüm. Bence <laughs> götür atıyor.
De olabilir mi?
Evet. Rahatlama.
Bence böyle bir olayda rahatlamamamız lazım bu arada. Rahatlarsak sıkıntı çekeriz. Ne diyorsunuz?
Herkes kendi düşüncesine göre. Ben paranoyak diyorum çünkü.
Ben paranoyak.
Telefona mı tribe giriyoruz? Neyi gördü bu?
Ne abi?
Ben...
Acaba biz bu oyunu gerçekten oynayamadık mı ya?
Ya yok yok, oyun kötü baba harbiden. Mac! Hayır! Hayır! Öldürme! Ya sikerim ya! Ölmek istiyorum lan! Vur beni! Vur lan! Vur!
Oo krep. Krep.
Bize ikincilik getir.
Krep.
Bize ikincilik getir.
Bütün yük senin sırtında kardeşim, tamam mı? Sen mümkün olduğu kadar en uzman yılanını yapıyorsun. Hiç çatışmıyorsun. Çıplak oluyorsun.
Allah'ım lütfen Atakan'a kapansın ya Rabbim lütfen. Bir kere de bizim yüzümüz gülsün Allah'ım lütfen ya Rabbim.
Hatalarından dönmek. Yani bunu bile bile hata yapmazsın abi umarım.
Biz de harf alabiliyor muyuz abi ya? Biz Evet.
Dikkat var.
Söyle söylemek istiyorsan.
Söyleyeyim mi abi?
Söyle söyle. Söyle söyle.
Minnak vampir.
Korkuyor.
Ya dedim ki ben sosyal medyada bir şey olmalıyım. Herkes bir şey. Dedim ki hani ben ısırmayı falan seviyorum, tamam mı? Neyim ben ısırmayı emmeyi seviyorum? <laughs> Vampirim dedim, tamam mı? Ama vampir çok düz bir vampir. Farklı bir şeyim. Ben ne yani? Yani minnak bir vampirim diye düşündüm. Minnak vampir gece 2'de koydum. Emin ol 2014...
Oğlum ben sikeceğim şey.
Abi şimdi bir şey diyeceğim ama sen kendin söyledin. Ben şimdi...
Adam pancar oldu, patlayacak.
O kısmına geldim. Mesela şöyle düşünmek lazım. Boyut dediğimiz şey
Yakından anlat, yakından gel.
Gel, gel. Gel lan buraya.
<laughs> Dövdürmek için zorluyor.
Boyut dediğimiz, yani benim boyut olarak adlandırdığım şey matematiksel bir şey. Yani mesela bir çizgi, kağıt üstündeki bir çizgi gibi düşünün. İkinci boyuttaysa biz onu bir yani 3 yani x, y...
<laughs>
<laughs>
Nasıl anlatabilirim ki abi orada ben ya?
<laughs> Baksana zaten derlenmiş adam.
Onu bir yani 3 yani x, y...
Lan yaprağım bak ben sana ben anlamadım oğlum bunun dediğini.
Ama yüzde ne? Yüzde ne ama?
Lan sikimin kafası bak beni dinle. Tamam mı? Bak ben sana bir şey söylemek istiyorum.
O gerçek miydi?
Ya. Harbiden bir boktan bir olay olsa ilk kaçacak kim aramızdan? Tek tek hadi.
Ben bu arada burada çok ciddi söylüyorum. Bence burada kimse kaçmaz.
Önce gideceksin, alfası kimse onun boynunu bir kapacaksın. Bir boyun kilidi çat.
Ses açık zaten.
Ne diyeceğim?
Şey yani çok patlıyor. Burası az.
Gelecek.
O neydi lan?
Ben çadırıma gidiyorum hadi Allah'a emanet.
Ananı sikeyim.
Bence burada kimse kaçmaz.
Hadi bakalım sakin sakin.
Ray ray ray
ray ray ray ray ray ray.
Güzel oyun ya.
Evet.
Ray Tutundum yine.
ray ray. Bırakıyorum. Lan. Oğlum tutundum diyorum, ben de o zaman bırakıyorum diyorum.
Sağdayım.
Oğlum sağdayım diyor, sola geçiyorum. Bir daha yap, bir daha geri geri geri. Ya abi full engel olma bir şey de böyle oyunlarda be. Allah'ım çıldıracağım ya. Abi geçtiler ya, şaka gibi ama. Oğlum çok iyi ya, az siktir ya. Abi fulleyi boğasım geliyor bazen ya.
Oyunda seçimler yaparak karşımızdaki farklı karakterlerde sürekli gelen ve biz de yine farklı karakterlerdeki adamları oynuyoruz.
film gibi
Kadınları etkilemeye çalışıyoruz.
Ona oldukça seksi olmasını söyle çünkü çoğu asil erkek seksi değildir. <laughs> Bu arada BTS fanları geliyor aklına. Bu arada çok düzgün davrandık abi.
Evet abi. Artık dalgayı çıkartıp vurma zamanı.
Çok güzel davrandık.
Girdin girdin girdin.
Sonuncu girdim.
Girdin mi?
Girdin mi Bedir?
Ya burada çok Ya.
helal. Sen burada kötü patladın ya. Olsun Mert, eline sağlık.
Girdin girdin girdin.
Sonuncu girdim.
Ah lan. Ah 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 evladım.
Girdin mi?
Bedir?
Girmedim.
Çok iyi kanka.
Helal, çok iyi.
Bravo bravo.
Ekranda hayvan gibi
Küçücük bir hatadan az daha giremiyordum bak. Az daha giremiyordum.
Kordi düşmüşsün, atma oğlum. <laughs> Gözlere bak.
Lan ben girdim.
Girememişsin. Lan ben girememişsin. Oo.
Evet arkadaşlar. Elektroniğe mi geçecek diyor?
Yok gerek yok oğlum, biz de şef, biz de şefiz amına koyayım.
abi, Ne?
Biz de şefiz amına koyayım.
Ne amına koyayım?
Biz de şefiz amına koyayım. Şefiz biz de şef.
Taşak mı? Sağ elini avuç.
Oğlum avuç mavuç karıştırma, ne avucu? İki tane bir tane şef dersine gitti avuç diyor amına koyayım.
Ben demedim korku dedi amına.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Koptu ya. Koptu.
Ne oldu?
Koptu.
Çok mu?
Koptu.
Çok mu?
Bir sakin ol. Bak şimdi. Ananın amı mı? Ne dedin? Oy. Oh, chest. Oğlum çok tatlı oyun ya.
Şey güzel duruyor bu arada.
Ay be. Dış ses ne lan?
Dış ses ne lan?
Montajer konuşmamışsın.
Yok işte.
<laughs> Ha dış ses yok. <clears throat> Ha, güzel video olmuş ya. Elinize sağlık. Edit team. Of çok güldüm. Link atar mısın? Yayınlanmadı ki. Ulan aslında yayınla ya. Çok güldüm ya. İşte bunlar böyle yaşarken fark etmiyorsun da ondan sonra izleyince ulan diyorsun neler yaşamışız. Bu bana özel galiba. Attı mı lan YouTube'dan bildirim geldi. Yok. Bu yıl sizin için güzel geçmiş abim. Niye öyle dedin? Hepimiz için güzel geçmiş olmuş. Şu anlar anlamında söylüyorum yani. O pastayı yine 10 defa izledim. Ben hiç tekrarını izlemedim. Oturup izleyen var mı Mert Kordi?
Ben izledim.
Full izledin mi bir daha?
Full izlemedim ben.
Şey mi, yayın olarak mı?
He.
Hayır ama böyle kesitlerini mesitlerini çok izledim yani.
Ona ben de bak.